Evet, takım oyununda son bölüme geldik artık. Yarın derbi günü, gün boyu derbiyi konuşacağız. Bütün yönleriyle derbiyi hem Nef Stadyumu'nun bulunduğu bölgeye bir stüdyo kuruyoruz. Hem diğer yandan Galatasaray ve Fenerbahçe kamplarına arkadaşlarımız konuşlanıyor. Gün boyu yayınlarımız, derbi yayınlarımız, özel yayınımız olacak. Pazar gününü bu şekilde Aspor ekranında geçirebileceksiniz. Şimdi muhtemelleri şöyle iki kanada rica edeyim. Geldi. Galatasaray'ın muhtemeli Muslera, Yedlin, Nelson, Marcano, Van Aanholt, Berkan Cicaldau, Feghouli Halil, Kerem ve Muhammed. Sevgili Emre'nin bize geçtiği muhtemel 11 bu. Hafta içinden, antrenmanlardan ve bilgilerden gelen sonuç. Berke Fenerbahçe'de, Tisserand, Kim Szalai, Osayi, Sosa, Mert Hakan, Ferdi önde, Mesut Özil, Berisha ve İrfan Can. Muhtemeller bu şekilde iki kanatta. Gökhan Hocam,
Vallahi kadrolara baktığım zaman
kefenin hangi tarafı ağır basıyor?
bence eşit. İki takım da mücadeleci takım. Galatasaray çok daha genç takım olma yolunda mesafe aldılar, yol kat ettiler. Ve şu anda bazı maçlarda iyi oynuyorlar, performansını çıkarıyorlar. Fenerbahçe kötü gidişe rağmen iyi mücadele ediyor, iyi oyuncuları var. Ki oynayacakları Galatasaray maçı kaybettikleri an çok şeye gebe. Bir haftadır çünkü milli maç bittikten sonra, salıdan sonra konuşulan tek şey Galatasaray-Fenerbahçe derbisi.
Tabii.
Başkanın verdiği demeçler de ortada, Sayın Ali Koç'un verdiği, devamlı onlar da gündemde oldu. İki takım da kaybetmek istemeyecek. İki teknik adam da kaybetmek istemeyecek. Maç sanki berabere biter gibi duruyor ama mücadelenin oldukça yüksek olacağı, hakikaten takım kadrolarına baktığım zaman teknik adamlar da çıkarabileceği en iyi kadroları çıkarmış. Bir Fenerbahçe'de bir Pelkas acaba diye düşündük. Ama Pelkas'ı kesmiş şu kadroda, öyle duruyor. Ama bence çıkarabileceği en iyi kadro çıkmış. Galatasaray için de iki tane kaliteli kadro yarın inşallah bize bol gollü güzel bir maç izlettirir diye düşünüyorum.
Reha Hocam.
Ya iki takımın buradan ne çıkar?
Buradan ne çıkar bu kadrolardan? Muhtemeller tabii bunlar ama yani muhtemelen bir en fazla fark olabilir buralarda. En fazla.
Ya iki takımın da ne sancısı var? Zaten bunu şampiyonluk yarışından koptukların, yani şu an için mesela Trabzonspor'un aşağısındalar.
Fenerbahçe 20, Galatasaray 21 puanda.
Ya bu niye ikisi de bir oyun kimliğini istediği gibi oturtamadı? Yani en büyük sıkıntıları bu. Fenerbahçe'nin tabii milli takım arası da olsa devamlı konuşulan, benim de anlamadığım, Rakamlar, Fenerbahçe dörtlü mü oynasın, üçlü mü oynasın? Rakamlar bir, sistem iki. Ama bunun içindeki felsefe, oyun prensipleri, ilkeleri, bu uygulamalar nasıl olacak, kim nasıl oynarsa daha bir konforlu oyun oynanması gerekir. Hiç bununla ilgili bir düşünce de görmedim. Herkes dörtlü mü oynasın, üçlü mü oynasın, bu mu oynasın, oyuncu üzerinden işte böyle galip gelir, sistem bu olsun. Dediğim gibi esas en önemli Fenerbahçe'nin üçlü dörtlü oynaması. Evet, o oyuncu profilleri oraya doğru seçimler olması gerekir. Katılıyorum. Ben de her zaman bunu iddia ediyorum. Ama bunun ilkesi olması gerekir. Hücum ve savunmada Fenerbahçe'nin bunu oturtması gerekir. Rakamlardan daha önemli. Diğer yandan tabii Galatasaray hem kendi saha ve seyirci avantajıyla bana göre o da kimlik arayışında Avrupa'da evet başarılı bir karnesi var ama ligde o karneyi mesela fark, tabii ki oradaki oyunlar farklı, burada farklı.
Full olacak stat.
Orada bir grup aşaması, orada bir farklı bir turnuva, burada uzun bir lig maratonu. Yani buradaki oynanacak oyunlarla ilgili de özellikle hem hücum hem savunma dengesini bir türlü sezon başından beri ayarlayamadı Galatasaray takımı. Ondan kimlik sorunu lig maçlarında özellikle ön plana çıkıyor. Çünkü hücumda bakıyorsun baskı doğru gitmiyor, topa sahipken doğru çıkmıyor. Yani bunu çözmesi gerekir. Galatasaray takımı hep söylüyoruz. Bu takım ne olur? Yüksek enerjiyle, tempo vererek daha agresif bir oyun oynayabilir. Bunu da yapabilecek bir takım. Ama Galatasaray'ın özellikle mesela bu iki santraforlu başlamayı niye eğer böyle çıkarsa başlayacaktır Fatih Hoca. Şimdi Morutan'la 8 numara oynayan Cicaldau ikisi evet Cicaldau oyunun bütününde oynuyor ama Morutan bazı bölümünü oynuyor. Ve de ikisi de çok yetenekli oyuncu, hep dile de getirdik burada. Daha savunma arkası opsiyonları deneyip daha fazla oyun hareketliliği de olması gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray takımının özellikle o üst bölgede rakip yarı alandaki organizasyonun daha geniş bir yelpazede yapması gerekir. Bunu derbiye nasıl yansıtacak? Yarın da zaten maç önünde daha uzun uzun konuşacağız.
Maç önünde de yapacağız.
Göreceğiz.
Peki Erman abi, senin şöyle aklında ya bu maç şöyle olur böyle olur. Kadroları da muhtemelleri gördün. Oyunu gördük bugüne kadar.
Şimdi ben arkadaşları biraz çalıştıracağım.
Hadi bakalım hocam.
Şöyle diyorum. Galatasaray'ın en yaşlı oyuncusuyla Fenerbahçe'nin en yaşlı oyuncusunu çıkarsınlar. Ortalama kaç çıkacak merak ediyorum.
Hocam
En yaşlıları çıkarsınlar. Birinin en yaşlısını, diğerinin en yaşlısını çıkarsınlar.
Kadro 11'deki mi?
Evet yani tahmini.
Ver bakalım arkadaşlar. Verin şeyleri, kadroları bakalım.
Hadi bakalım çıkacak merak ediyorum. Yaş ortalaması.
Şimdi burada bakıyorum. Mesut Özil.
Fenerbahçe'de 33. Sosa 34 mu 33 o da, değil mi?
Ben 25 yaş ortalaması gibi düşünüyorum.
Bu tarafa dönüyorum. Feghouli orada da olur. Muslera var, pardon.
Muslera var.
Muslera var.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim Ender.
Muslera 34 oldu değil mi?
Yanlış hatırlamıyorsam
33 mü 34 mü?
O zaman iki oyuncu çıkaralım.
bak hayır hocam sizi destekleyici bir şey söyleyeceğim.
Ya en yaşlı iki oyuncuyu çıkaralım ikisinden de. Galatasaray'dan Fener yaş ortalaması kaç acaba?
Şimdi Galatasaray Ligimizde
Bakıyor musunuz Rahimov?
Galatasaray Ligimizde şunu söyleyeyim.
Ha, grafiği.
Galatasaray Ligimizde birinci sırada hocam 25 yaş ve altı oyuncu oynatan birinci takım Galatasaray. Fenerbahçe ikinci takım.
Tabii tabii, ikisi de genç.
Bak 25 yaş altı oynatan birinci takım Galatasaray, ikinci Fenerbahçe ve ikisi de
İkisi de genç takım.
Ya ben şu kadrolar
şampiyonluğa oynuyor. Yani bu yaptıkları önemli bir iş.
Gelecek şimdi.
merak ediyorum.
Bu arkadaşlar çıkartıyor.
Merak ediyorum. Şimdi onlar çıkartırken biz başka şey konuşalım.
Ben yalnız bu ilk 11 üzerinden söylemedim. 12 maçlık o periyot için söyledim.
Evet evet. O şans bulan oyuncular açısından dediniz değil mi?
Oynayan genel kadro için söyledim.
Tabii.
Birinci Galatasaray, ikinci Fenerbahçe.
Ya kaleci 20 yaşında bu tarafta. Burada yani bakıyorum şöyle.
Esasen ikisinin de yaptığı çok doğru bir işlem. Yani hem şampiyonluğu oynayıp hem de 25 yaş altı şu ana kadar 12 haftada oyuncuyla oynamak, iki kulübü de tebrik etmek gerekir.
Tabii tabii.
Yani büyük takımlar genelde ne? İşte performans beklersin. Sonuca göre 27, 28, 29 olsun.
Risk bu. Risk ama bunu da almak gerekiyor bu riski.
Tabii. Doğru iş yapıyorlar, doğru.
Mecbur alacaksın. Federasyon zorluyor artık.
Tabii.
Seneye gene düşüreceğim diyor. Bak demin ne konuştuk? Teknik adamların bazıları diyorlar ki ya tamam değiştireceğim de yerli yabancıya takılınca duruyorum diyor adam. Haklı şimdi, o da haklı. Derdinde. Hocam hangisi daha fazla isteyecek?
Ya ikisi de durumu kötü hocam.
Hangisi daha fazla izleyecek?
Galatasaray'ın 20, Fenerbahçe'nin 20 puanı var ama Fenerbahçe de 4 maçtır üst üste puan kaybediyor.
Merak ediyorum.
Yani Fenerbahçe daha çok isteyebilir gibi geliyor hocam pozisyondan itibaren. Çünkü hakikaten Fenerbahçe kaybettiği için bugün nasıl Beşiktaş'ta problemli bir gün. Bence daha fazlası Fenerbahçe için geçerli olabilir kaybettiği an.
Hocam teknik adamlar şunu söylemeye başladılar ya.
Ya ben çok kısa hocam.
Kaçıncı haftadayız Gökhan?
13.
13.
13.
Hoca şunu söylüyor teknik adamlar. Tamam kardeşim Trabzonspor gidiyor da diğerlerinden biz yaklaşığız. Baba bak. Yani gribi gösterip de neyi gösterip neye razı ediyorlar?
Ölümü gösterip sıtmaya
Evet.
Sıtmayı gösterip gribe mi gösteriyor?
razı ediyor.
Diyorlar ki bak mantığa bak ya daha kaçıncı haftayız ya. Ya tamam Trabzon önde de diğerlerinden biz eşitiz, yakınız. Baba avundukları olaya bak ya. Düştükleri duruma bak arkadaş ya. Daha kaçıncı hafta? Fener, Galatasaray, Beşiktaş neredeler?
Ben şunu düzelteyim. İzleyenlerden de özür dileyim. Birinci sırada Fenerbahçe %49'la 25 ve yaş altı oynatan oyuncu kulüp olarak birinci sırada. Galatasaray %47 ile 25 ve yaş altı olarak ikinci sırada. Yani Fenerbahçe birinci, ikinci Galatasaray, onu düzelteyim.
Tamam. Yaş ortalamaları mı bunlar? Peki.
Ha bu bütün kadro ama tabii. 11 değil, bu tam kadro olarak.
Benim verdiğim 12 haftalık
Bu hocanın
Süre alan oyuncular.
süre alan, tabii 12 haftalık.
söylediği süre alan oyuncular üzerinden.
Evet.
Aşağı yukarı yukarıdakiler hep 26 yaş civarı.
Yani ama onlar gerçeği yansıtmıyorlar.
Yansıtmıyor tabii bu liste. Çünkü burada oynamayanlar da var.
Tabii tabii altyapıdan gelen diyelim kadrosunda oldu.
Tabii.
Tabii.
Ben 11'e, 12'ye, 13'e, 14'e bakarım abi.
Süre alan oyunculardan hocam 14-15 kişilik süre alan oyunculardan yaptığın zaman
16'ya bile gitmem. Tabii. Bir de şu var. En yaşlı ikisini atalım, öyle daha saatli olur. Hangi takımda olursa en yaşlı ikisini at, ortalama nasıl? Daha doğru bir şey bir netice buluruz.
Peki hocam, bir de derbinin hakemi var. Halil Umut Meler.
Hocam derbinin hakemi şu anda Halil Umut Meler zaten tek isimdi. Yani Halil Umut Meler'den başkasını bu maça veremezsin. Çünkü bunu defalarca söylüyorum. Fener Galatasaray maçı Türkiye Ligi'nin 5 yıldızlı tek maçıdır. 5 yıldızlı. Fener Beşiktaş, Galatasaray Beşiktaş 4 yıldızdır. Onu söyleyeyim bir defa. Çok zordur yani hakem için. Fener Galatasaray maçı. Halil Umut Meler doğru karar. Ama Halil Umut Meler diyor ki siz beni veriyorsunuz ama diyor. Ben diyor Şampiyonlar Ligi maçı gelecek.
He.
Şampiyonlar Ligi maçı geldiği zaman bir hakeme 3 gün evvel maç vereceksin. Halil Umut Ligi ne zaman?
Şampiyonlar Ligi'ndeki maçtan
Çarşamba günkü maç gelseydi, Dinamo Kiev maçı gelmiş salı günü.
evet. He.
Çarşamba günkü maç gelseydi pazar günü verebilirdin bunu maça Halil Umut Meler'i.
İlginç bilgi.
Ama salı günkü maç geldi ve sen açıklamış oldun. Büyük ihtimalle UEFA'ya da rica ettin. Şimdilik bu hatayı kabul ettiler zannediyorum. 2. 2.
İlginç bir bilgiymiş hocam bu.
2. Ali Palabıyık'la şeyi ne o? Bitigen'i FIFA listesinden çıkaracağını söyledi bu komite.
Palabıyık ve Bitigen.
Çünkü FIFA
Abdülkadir Bitigen.
listesi bir evvelki komite tarafından gönderildi. Süre olarak. Ama ve lakin gene oradaki bizim idareci arkadaşımızın şeyiyle, bilgileriyle ya biz iki kişiyi daha değiştireceğiz dediklerinin bir tanesi de Ali Palabıyık. Birinci sırada. FIFA'da. FIFA diyor ki Uilenberg vasıtasıyla sakın ha diyor öyle bir şey yapmayın, reddedilirsiniz diyor. Çarşı karışıyor.
Vay.
Siz diyor Ali Palabıyık'ı liste dışı bırakmaya hakkınız yok diyor federasyona ve MHK'ye.
Ben görev veriyorum çünkü diyor değil mi?
Evet. Evet.
Yüz kızartıcı suç yapmadıktan sonra hata yapabilir hakem. Tabii göstere göstere yapmayacaklar. Ama ve lakin bir şey daha söyleyeyim. Daha sonra kapatayım.
Hadi bakalım hocam. <laughs>
Hani bazı hakemler ya biz ne yaptık filan diye seminere filan çağırmıyorlar ya. Hani Serdar Tatlı hani bir liste veriyor ya federasyona.
Bir rapor verdi.
7 tane 70 tane akrabayı talukatla 3 kişiyi veriyor.
Evet. Evet hocam.
O 3 kişiyi verirken o 3 kişinin bir tanesi zaten istifa ediyor. Diğer ikisi de çok siyasetçi filan sokmaya kalkıyorlar araya tekrar geri dönmek için. Fakat Serdar onların var olarak görev yaptığı maçlarda telefonu açıyor. Benim duyduğum ha, Serdar'dan değil. Beyler siz bunu neden yaptınız diyor. Babu babu diyorlar. Serdar bunun üzerine giriyor odaya. Ertesi günü dinliyor. Hakemlerin söyledikleri yalan çıkıyor.
Allah Allah.
Ondan sonra kelleyi koparıyor ki Serdar Tatlı doğru yapıyor, helal olsun.
Neden? Var konuşmalarını dinliyor yani.
Ben şunu da bir söyleyeyim.
Vay canına ya.
Ben görüntü bile olduğunu zannediyorum. Sanki bana böyle kuşlar onu da söylediler ama bilmiyorum tam da.
Ha, hocam enteresan ifşaatlarda bulundun hocam bugün.
Abi hakemlikte doğru yap abi. Hakemlikte doğru yap. Hata yap git. Doğru yap ama. Hani kıçın başın oynamasın. Doğru yap git. Hata yaparsın abi hakemlik. Ama hakemlikte onu yaptım bunu yaptım. Laubalilik falan olmaz.
Peki hocam isimler belli mi? Ali Palabıyık'la Galip Bitgen'in yerine kimi bildirecekler?
Onu şimdi bildiremiyorlar.
Bildiremiyor işte artık.
Hayır, onu mesela diyelim oldu yani.
O hazırdı. O hazırdı. 2-3 isim hazırdı. Şimdi bildiremeyecekler.
Ali Palabıyık'ı
Haber geliyor çünkü beyler diyor sakın ha oraları çomaklamayın. <clears throat> Yapamazsınız diyorlar.
biz Erman Hoca siz de ben de pandemi döneminde yılın hakemi seçmiştik.
Evet.
Hatırlıyor musunuz? Bizim eski tabii ona bir sene önce ben hakemliğine inandığım bir insan.
Önceki sezon.
Hata var mı? Evet yapıyor ama iyi bir hakem olduğunu düşünüyorum. Bir. İkincisi bu baba oğul meselesi Serdar Tatlı MHK'si 1,5 yıl önce bir talimat çıkardı. Artık baba oğlu kaldırdı. Gözlemci bir tane baba yok, onu söyleyeyim. Serdar Tatlı MHK'si kaldırdı 1,5 sene önce talimatla.
Onlar sonra ne oldu biliyor musun?
Gözlemci bir tane baba yok yani oğul.
Onlar sonra ne oldu biliyor musun?
Bir tane yok, onu da söyleyeyim.
O babaların ne olduğunu biliyor musun? O babalar hakem bakmaya gidiyorlar aynı paralar alarak. Dışarıya çıkaramadılar onları. Hocam oho tezgah felaket.
Gözlemcilikten aldılar.
Başka bir.
Tamam.
Gözlemcilikten aldılar. Babadan oğlu kaldırdılar yani 1,5 yıl önce Serdar Tatlı MHK'si.
Ali Veli Ali olmuş hocam. Hocam önemli kritik bilgiler bunlar. Daha sende bir şeyler var. Seni hocam biraz şey yapacağız, sağlayacağız şöyle.
Var. Silkeleyeceksin.
Peki yarın iş uzun. Biz bir reklam arası daha verelim. Ondan sonra toparlayacağız. Son sayfa ekibi gelecek. Pazar günü gün boyu derbi yayını var efendim. A-Spor'dan ayrılmayacaksınız. Bir kısa reklam arasıyla veda edeceğiz.